Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem Sıla Türkoğlu videoları paylaşacağız. Sevilen oyuncular, aşık çiftler, muhteşem ikili Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın kendi hesaplarında yaptıkları ilginç paylaşımlar, özel görüntüler sizler için kanalımızda değerli izleyiciler. Umarım videomuzu diğer videolarımız gibi beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşmayı unutmazsınız. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu kendi hesabında yaptığı özel paylaşımla seyirci karşısına çıktı. Yaptıkları her bir paylaşımla gönülleri fetheden oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan bu güzel paylaşımıyla seyirci karşısına çıktı. Paylaşımları yorum yağmuruna tutulan oyuncuların muhteşem özel görüntüleri sizler için. Değerli izleyiciler, şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.